İstanbul'da güvenlik görevlisi olan Deniz Çelik bir yıl önce temizlik için çıktığı yüksek bir noktadan düştü. Hastaneye kaldırıldığında solunumu durmuştu. Doktorlar onu hayata döndürdüğünde sol tarafının felç olduğu anlaşıldı. Deniz Çelik bir yıl boyunca süren tedavisinin ardından şimdi yürüyebiliyor.
Ben hadi, hadi baba yapabilirsin demiştim. Ona güvence vermiştim. Öyle gözlerini açmıştım.
Hiç yürüyemezsin dediler. O vazgeçmedi, gayret etti. Yatağa bağımlı geçen bir yıldan sonra tekrar ayağa kalktı. Deniz Çelik 42 yaşında. Bir yıl önce geçirdiği kaza sonucu yatağa bağımlı hale geldi. Sol tarafı felç oldu.
İş yerinde güvenlik ofislerinde var, onları üstüne çıkmışım gece. Yıkarken düşmüşüz. Hatırlamıyorum ben orayı. Düşmüşüm, kafaya şeye vurmuşum, duvara vurmuşum.
Çünkü Deniz sıfır solunumlu hastaneye gitmişti. Orada da yani 2 aylık süreçte de Deniz bugün ölür, bugün ölür. Hep böyle yaşadık biz.
Deniz Çelik pes etmedi, mucizeyi gerçekleştirdi.
Yoğun bakımdan çıkar çıkmaz kapsamlı nörorehabilitasyon için aldık. Deniz Bey'in sadece kolunda böyle hani belli belirsiz bir hareket vardı. İlk başta kol ve bacakların oynaması için yataktaki fizyoterapi işlemleri, robotik yataktan erken ayağa kaldırmak için destek aldık. Daha sonra robotik yürüme yaptı.
Çelik'in 7 yaşındaki oğlu babasının doktorlarından ilham aldı, doktorluk hayali kurmaya başladı.
Doktor ve bilim adamı olmak istiyorum. Babama yardım edip böyle destek olacağım. İlk onun elinden tutup böyle yürümesi diye ona yardım ettim. Sonra bir uzun zaman geçtikten sonra yürümeye başladan uzun bir süre geçtikten sonra onunla oyun oynamaya başladım.
Deniz Çelik artık rahatlıkla yürüyebiliyor. Ona hep destek olan ailesinin elini bir an bile bırakmıyor.